Eskiden kendime bir sürü soru sorardım. Scott, sen sabıkalısın. Sen nasıl Avenger olursun? Bu hiç mantıklı değil. Ama nereye gidersem gideyim, insanlar bana aynı şeyi söyledi. Teşekkür ederiz Spider-Man. Hala yardım lazım baba. İşte bu nedenle bunu yaptık. Derin uzay için bir uydu gibi ama kuantum. Dur, dur biraz. Kuantum diyarına bir sinyal gönderiyoruz. Kapat şunu. Hemen. Baba! Casey! Biz neredeyiz? bizimkinin altında bulunan gizli bir evren. Bu kadar korktuğum şey mi? Size hiç anlatmadığım bir şey var. Burası... ...düşündüğünüz gibi değil. Bu Şubat'ta da... eve götürebilirim. Ve zaman verebilirim. Bana yardım ederseniz. Yani nasıl yapacağız? Ant-Man. Marvel Studios'tan Ant-Man ve Wasp Quantumania. 17 Şubat 2023'te sinemalarda